Duygu, sana becerememişsin derlerse tepkin ne olur?
Yani öyle söylenmemesi lazım sonuçta. Herkes buraya em- gelip emek veriyor.
Olmamış diyebilirdi, beğenmedim diyebilirdi.
Beğenmedim diyebilir. Hani öyle konuşmaması gerekiyor yani.
İnce yap, ince yap.
Bilemiyorum.
Biraz, biraz daha geçir bıçakla.
Dünkü gelinimiz çok tepki gösterdi. Sen de gösterir misin?
Tabii ki ben de tepki gösteririm yani.
Ama gözleri doldu.
Sonuçta burada bir belli bir saat içerisinde yarışıyoruz yani.
Ben üzüldüm geline.
Hani olur olmayabilir.
Gözleri doldu. Ben de mesela yemedim, cheesecake'ti. Hiç çatalımızı sadece sürdük. Bir tadına baktık, o kadar yenmiyordu çünkü. Ama becerememişsin demedik, beğenmedik dedik. Öyle demesi gerekiyordu. Becerememişsin çok kaba bir kelime bence.
Volova'nın ıspanaklı harcının tuzu ayarlandıktan sonra süzülüp soğumaya bırakılıyor. Ardından şehriyeli bulgur pilavı için tencereye tereyağıyla ayçiçek yağı konuyor.
Kaç dakikamız geçti bize hemen.
Çok zaman geçti, yoksa yetişmeyecek mi?
Yetiştiririz, yetiştiririz.
Daha ortada falafel yok.
Falafel yapar şimdi onu.
E sosu da var.
Sosunda bir şey yok. Bir yoğurt, limon.
Allah'tan turşu kavurması çok basit.
Suyu kavuracağız, evet. Biri ağır olunca biri de hafif olsun. Dengelesin.
Anneciğim, buradaki yemeklerin hangisi ağır?
Sabah beri neyle uğraşıyor o zaman?
Pilav için kavrulan şehriyelere yıkanan bulgurlar da eşlik ediyor. Gelin hanım, düğünü nerede yaptınız?
Evet, salonda yaptık. Salon düğünü yap- yaptık yani.
Hazar.
Kalabalık mıydı?
Evet, bayağı kalabalıktı düğün.
Zaten Ardahanlıların düğünü de kalabalık olur.
<laughs> Evet.
Hangi taraf daha kalabalıktı?
Erkek tarafı daha kalabalıktı.
Kayınvaliden kaç bilezik taktı?
Altı tane.
Oo, demek altı tane. Peki diğer geline?
Ona da altı tane taktı.
Şehriyeli bulgur pilavının suyunu ve tuzunu ayarlayan yarışmacımız falafel için haşlanan nohutları süzüyor. Ardından volovanda kullanacağı milföyleri çıkarıyor.
Biraz un serpeceğim buraya. Biraz hızlanmamız lazım.
Bence de. Masa yok, turşu kavurması yok, falafel yok. Eyvah, volovan da yok.
Volon olacak şimdi.
Tamam, yapacağım şimdi. Şimdi.
Olacak, olacak.
Çabuk ol gelin hanım, çabuk. Ispanakları kavurdun mu?
Evet, ıspanakları kavurdum.
Ispanakları kavurdu.
Şimdi küçük bir bardak daha alacağım.
Volon hazır.
Turşu kavurması nerede?
Bu da kavruldu.
Daha masa kuracaksın gelin hanım.
Tamam, <laughs> mikser lütfen.
Volovanın tabanı için bardakla kesilen milföyler fırın tepsisine alınıyor. Üstüne ortası alınmış milföyler yerleştirilerek istenen şekil elde ediliyor.
Ha, evet, bu hafta hep değişik değişik. Gerçi aynı sebzeler ama isimlerini değiştirmişler. İsim koymuşlar hepsine. Çünkü bize de aynısını dediler ya. E buna da herhalde isim koymuşlar.
Volovanın kaç dakika fırında kalması gerekiyor?
yirmi dakika kalsa yeterli.
Sonra fırına ver istersen. Sıcak sıcak servis edersin.
Bir de işlem yapacak yine.
Ne işlemi var ki?
Ispanak falan koyacak.
Şöyle çıkartayım bunu.
Peynirini koyacak.
Üzerine yumurta sürülen milföy hamurları fırına veriliyor. Ardından falafelin haşlanan nohutları rondoya alınıyor.
Nohutlar pişti mi?
Şu an iyi pişmiş gözüküyor. Ama tabii ki tadına da bakacağız.
Bu kadarcık mı koyacaksın?
Yok yok, hayır, bu kadarcık değil tabii ki de. Rondomuz küçük olduğu için biraz azar azar yapacağım.
Falafel için haşlanan nohutlar rondoda eziliyor. Falafelin içine neler girecek?
Soğan, sarımsak, un koyacağım biraz.
Maydanoz.
Maydanoz, evet.
Taze soğan da koyuyorlar.
Taze soğan kullanmayacağım. Sadece şey kullanacağım. Kuru soğan ve maydanoz.
Falafelin nohutlu harcına maydanoz doğrayan gelinimiz rondodan geçen soğanları ekledikten sonra sarımsak rendeliyor. Ardından ıspanaklı volovan için kaşar rendeliyor.
Volavan, volavan. Onu bilmiyorum. O volavan adlarını değişik başka başka koyuyorlar. Ispanaklı volavan. Hamur işi mi? Yemek mi? Hamur işi biz börek biliyoruz.
Eyvah! Milföyler yandı.
Ben o kadar panik oldum ki.
Yok yok olma. Panik yok, panik yok, heyecan yok. Yapacaksın.
Neredeyse yanıyormuş gelin hanım.
Ispanağını koy. Tepsiyi çevirerek bir daha sür.
Ispanağımız nerede? Şurada.
Volovan için fırından çıkan milföylerin üzerine kavrulan ıspanaklar konuyor. Tekrar fırına verecek misin?
Hayır, sadece kaşarını eriteceğim.
Fırında ne kadar kalacak?
iki üç dakika kalsa yeterli.
Servis sırasında mı fırına vereceksin?
Evet.
O zaman volovan da bitti. Hadi falafeli tamamla.
Falafelimi yoğuracağım. Bu tamam.
Falafeli servis sırasında mı kızartacaksın?
Hayır hayır, hemen kızartacağım. Pişmiş mi?
Pişmemişler ama pişene kadar kızarır. Aç, aç üstünü.
Alayım.
Kızarsın biraz, patatesler şekil alsın.
Tepsi kebabı az değil mi? Yetecek mi sizce?
Yeter yeter. Yeter.
Zaten tadımlık yiyorlar.
Tepsi kebabını duyduk, yedik ama herkes pişirir mi bilmiyorum. O çok zor bir şey, çok riskli. Yani yanar, pişmez, kurur, yapışır. Yani yiyeceğiz, göreceğiz.
İnşallah kurumaz. O bizim etimize pişmedi dedi. Bakalım onun etini nasıl göreceğiz yani.
Falafelin nohutlu harcına karbonattan sonra kimyon konuyor.
Toz biber koyacağım. Tadını versin.
Onu üç gün giyince de kızartabilirdin. Turşuyu kavur bence.
Turşuyu da hemen kavuracağım ama bunun yoğrulması lazım.
Menüyü tamamlamaya çalışan gelinimiz falafelin nohutlu harcını yoğuruyor. Başka ne eksiğimiz var?
Bir mevsim salatamız, bir de turşu kaldı.
Masada yok.
Masasını kuracak.
Anneciğim, dünkü gelinimiz üstünü değiştiremedi.
Üstünü dedi değiştirmek istersen değiştir dedi. Yok gerek yok dedi yani. Yok gerek yok. Ama yapmasaydı iyiydi. Değiştirseydi daha bir makbule geçerdi. İnsan önlüğünü olsun çıkarsaydı çok güzel olacaktı. Önlükle mutfakta gibi misafirlere misafirlere sunum yapması hoş olmadı.
Maydanozlar iri iri kalmış.
Evet, biraz belli olsun istiyorum çünkü ben.
Özellikle mi bıraktın?
Ya ben biraz belli olsun istiyorum, hani çok da yok olunca şeyi anlaşılmaz.
Falafelin nohutlu harcına elde şekil veren gelinimiz bir yandan da yağ kızdırıyor.
Neden böyle oldu gelin hanım?
Ya bilmiyorum ya. Niye böyle oldu ben de anlamadım.
Evde bir saat kala bitiriyor.
Bir saat kala mı?
Evet.
Gerçekten.
Denedi. Bir saati de üstünü giymeyle masaya çıkmıştı.
Son ara yemeğine başlayan gelinimiz turşu kavurması için soğan doğruyor.
Bir salatamız kaldı, bir de sosumuz kaldı.
Çünkü içinde görünecek.
Daha falafelin sosu var.
Falafelin sosunda bir şey yok. Hemen yapacağım onu zaten.
Anneciğim, turşu kavurmasına kayınvalideler çok basit diyor.
Kendi yöremize ait diye onu seçtik.
Çalalım mı? Atalım mı?
Basit ama falafel var yanında, şey var.
Falafelle turşu kavurması uyumlu mu?
Bence uyumlu.
Birbirine yakışıyor. Çünkü hepsi farklı. Elini yakarsın, dikkat et.
Yandı zaten şu anda. <laughs>
Haftanın yemeğini tamamlamaya çalışan Duygu falafeli kızartmaya başlıyor.
Turşunu doğrarsın hemen. Şunun altını yakayım.
Ya büyük bıçak vardı. Ben onu bulamıyorum ya. Nerede büyük bıçak?
Makineye de atmış olabilirim ben.
Büyük bir bıçak vardı.
Ben makineye atmış olabilirim. Aha, bu mu? Bu mu?
Anneciğim, falafelle volovan uyumlu mu?
Falafel köfte olarak geçiyor. Yanında börek olabilir. Böyle zeytinyağlı sebze bir şeyler olabilir.
Kalan süren son otuz bir dakika.
Gerçekten mi?
Zaman burada daha mı hızlı işliyor?
Haftanın yemeği falafel kızarmaya devam ederken mevsim salata hazırlıkları başlıyor. Falafel nasıl oldu gelin hanım?
Ben şu an iyi görünüyor.
Hiç dağılmadı.
Evet, şu an iyi görünüyor.
Üstelik çok az yoğurdun ve hiç dinlendirmedin.
Biraz karbonat attım ben ona. İnşallah toplamıştır o onu.
Bu arada mevsim salataya neler girecek?
Havuç, salata, mor lahana. Üzerine çeri domatesle sos yapacağım.
Bir de Akdeniz yeşilliği.
Akdeniz yeşilliği, evet.
Sana yeniden vereyim.
Eyvah, falafel yanıyor.
Bence bu kadar kızarması iyi. Nereye koydun yağlı kağıdı?
Dur dur, yağlı kağıt değil, peçete koyalım.
Şey, peçete koy. Çabuk çabuk biraz.
Kızaran falafeller kızgın yağdan alınırken fasulye turşusu soğanlarla birlikte kavrulmaya başlıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.